İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Ocak BİM Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri görmeye başlayalım. Bu arada da alışverişimize de geçelim. Göstereceğim ilk ürün e, ton balığı otuz dokuz lira elli kuruş. Nar ekşisi yüzde yüz diyor, üç yüz elli gram elli dört lira elli kuruş. Gesaç tahin bir kilogram yüz on dokuz lira elli kuruş. Milka kakaolu fındık kreması yüz on dokuz lira. Bitki meyve çayı çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Meksika fasulyesi yirmi iki lira elli kuruş. Aynı zamanda e, hangi çeşidi varmış bakalım. Maş fasulyesi de varmış. Destan pul biber isot çeşitleri iki yüz elli gram kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. E, yayla makarna çeşitleri yirmi yedi lira elli kuruş. Pastil Ülker C vitamini yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Biskolata dolgulu kek frambuazı otuz dokuz lira. Sütlü çikolata Toblerone yüz grammış elli beş lira bir tane Toblerone almak istiyorum. Sebzeli erişte çeşitleri dört yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Fesleğenli ve domatesli Sinangil yirmi beş yüz gram yirmi bir lira elli kuruş. Vanilya dolgulu kurabiye elli beş lira yüz, yüz altmış grammış. Mini e, eti pop kek Hindistan cevizi otuz dört lira. E, yumuşak şeker marshmallow yirmi sekiz lira elli kuruş. Un lüks ekmek lavaş sekizliymiş yedi yüz yirmi gram otuz sekiz lira elli kuruş. E, beyaz sirke beş litre klik yağ yetmiş dokuz lira elli kuruş. İri arpa şehriye yüksük makarna yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Merak ettim, bir tane almak istiyorum. Bundan gayet hoş makarna salatası olabilir. Ee, tagliatelle makarna kırk dört lira elli kuruş.
Hazır kahve çeşitleri kırk dokuz lira elli kuruş ve e, yumurtalı bukle makarna yirmi dokuz yirmi iki lira elli kuruş. Kaanlar bir kilogram zeytin yüz otuz dört lira elli kuruş. Saban köftelik bulgur iki buçuk kilogram kırk sekiz lira elli kuruş. Pastavilla makarna yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Juice tea soğuk çay şeftali aromalı otuz dört lira elli kuruş. Sunar mısır yağı iki yüz yetmiş dokuz lira. Ördekli gece lambası e, iki yüz yetmiş beş lira. Aynalı e, kutulu fırça seti beşliymiş yüz otuz beş lira. Çocuk çantalı aksesuar seti yüz elli dokuz lira. Gözaltı maskesi seksen dokuz lira. Kağıt yüz maskesi otuz dokuz lira elli kuruş. Kalem şekilli e, lip gloss üçlü yüz otuz dokuz lira. Çocuk saç aksesuar seti yüz doksan dokuz lira. Gözaltı serumu doksan dokuz lira. Oda kokusu bambu çubuklu doksan dokuz lira. Parfüm yüz dokuz lira. Ten görünümlü kilotlu çorap yüz seksen dokuz lira. Termal kilotlu çorap kadın yüz on dokuz lira. Çocuk şardonlu e, tek soket çorap otuz dokuz lira elli kuruş. Dudak nemlendirici yetmiş beş lira. Yüz bakım maskesi yetmiş beş lira. Termal soket kadın erkek çorap kırk dokuz lira elli kuruş. Yün soket çorap kadın erkek yirmi dokuz lira elli kuruş. Hijyenik pet altmış beş lira, yirmi ikiliymiş ve e, günlük hijyen pet yoğun koruma altmış dokuz lira, altmışlıymış. Islak havlu otuz sekiz lira. Palmolive e, duş jeli yetmiş dokuz lira. Zeytinyağlı sıvı sabun altmış dokuz lira. Privacy erkek yetmiş beş lira. Kadın da yine yetmiş beş lira. Postiş çocuk toka otuz dokuz lira.
Soket çorap kadın üçlü kırk dokuz lira. Çocuk üçlü soket çorap kırk beş lira. Erkek de yine üçlü kırk dokuz lira. Ee, P, çocuk bezi iki yüz yirmi dokuz lira. Agu Baby marka arkadaşlar. Ozmo mini yumurta doksan beş lira. Miskos pişmaniye sade kakaolu yirmi dokuz lira elli kuruş. Wafer Master çikolata kremalı rulo gofret doksan dokuz lira. Puding Doktor Oetker çeşitleri çilek muz otuz yedi lira elli kuruş. Kent Boringen karbonat kırk yedi lira elli kuruş bir kilogram. Antep fıstıklı pişmaniye rulo elli dokuz lira. İnce öğütülmüş yulaf ezmesi eti elli dokuz lira. Biskolata Sticks yirmi bir lira elli kuruş. Antalya gurme reçel çeşitleri bal kabağı ve e, portakal çeşidi otuz yedi lira elli kuruş. Biskolata veni çikolatalı gofret yirmi beş lira. Alpi fındıklı Almanya, Almanya çikolatası yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Bu da çilek aromalı yoğurtlu Almanya çikolatası, sütlü Almanya çikolatası yirmi dokuz lira elli kuruş. Üzüm pekmezi bir kilo üç yüz grammış, fiyatı yüz on beş lira. İyotlu tuz, tuzluklu on iki lira elli kuruş. E, Sanita baharat çeşitleri zencefil, zerdeçal yirmi üç lira. yetmiş beş grammış. Tat ketçap mayonez doksan dört lira elli kuruş. Miskos e, çekme helva çeşitleri sade Antep fıstıklı kırk dokuz lira elli kuruş. Kakao kaplamalı pişmaniye elli dokuz lira arkadaşlar. Ülker çubuk kraker susamlı on sekiz lira. Cazibesine dayanamadım. Bulgur iki buçuk kilogram kırk sekiz lira elli kuruş. Saban nohut iki buçuk kilogram yüz on yedi lira elli kuruş.
Mercimek saban seksen dokuz lira elli kuruş iki kilo. Efsane ekonomik pilavlık pirinç yüz otuz yedi lira elli kuruş beş kilogram. H P barbekü sos altmış dokuz lira elli kuruş. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.